Her gün 43 binin üzerinde uluslararası yolcu, New York'un ikonik John F. Kennedy Uluslararası Havalimanı'nda uçaktan iner. Bu kadar yoğun bir trafiğe sahip olan bu havalimanının Amerika Birleşik Devletleri'ne giren uluslararası ziyaretçiler için en işlek kapı olması şaşırtıcı değildir. Bu devasa kompleksin içinde yer alan Terminal 4 yalnızca 60 dakikada 1000 çanta işleyebilmektedir. Bu valizler genellikle sadece kıyafet ve hediyelik eşya taşımakla kalmaz, içeriklerinde yasalarca sınırdan geçmesi yasak olan eşyalar da bulunabilir. Örneğin günlük ortalama 120 pound gıda ürünü ele geçirilir. Peki bu yasaklı eşyalar el konulduktan sonra ne olur? Modern havalimanı güvenliği ve gümrük uygulamaları her zaman bugünkü gibi değildi. 1990'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'den bagajınızdaki eşyalarla giriş yapmak çok daha basitti. Ancak 11 Eylül trajik olayları her şeyi değiştirdi. Güvenlikle ilgili artan endişelere yanıt olarak Amerika Birleşik Devletleri Gümrük ve Sınır Koruma Dairesi, kısa adıyla CBP, yasaklı gıdalar, yasadışı maddeler ve tehlikeli bireylerin oluşturduğu tehditlere karşı ön safta yer alan bir savunma hattı olarak kuruldu. Günümüzde bu görev hem büyük hem de karmaşıktır ve yalnızca eğitimli insan ajanlarını değil, aynı zamanda son derece yetenekli köpek ortaklarını da gerektirir. CBP memurları arasında yer alan Steve Robinson, yüksek riskli bireyleri ve kaçak malları tespit etmeyi yaşam amacı haline getirmiştir. Steve'in ortağı Spike, 8 yaşında bir Belçika Malinois köpeğidir ve uyuşturucu tespiti konusunda uzmanlaşmıştır. Bu dinamik ikili kariyerleri boyunca 400'ün üzerinde başarılı uyuşturucuyu yakalamasına katılmıştır. Spike sıradan bir köpek değildir, eğitimleri sayesinde şüpheli bir koku aldığında pasif bir şekilde tepki verir. Havlamak ya da tırmalamak yerine sakince oturur ve eğitmenine işaret eder. Ödülü mü? Sevdiği bir oyuncak ve coşkulu bir oyun seansı. Kısa süre önce Spike'ın hassas burnu sayesinde 16 kilogram ekstazi ele geçirildi. Bu tür yakalamaların akıbeti sıkı bir şekilde gizli tutulur. Uyuşturucular açıklanmayan yerlere taşınır ve yakılarak imha edilir, böylece bir daha tehdit oluşturmazlar. Ancak uyuşturucu yakalamaları gümrük denetimlerinin ana odağı gibi görülse de aslında gıda gibi diğer yasaklı maddelerden daha az yaygındır. Ülkeye giriş yapan yolcular bagajlarındaki gıda maddelerini beyan etmek zorundadır. Aksi takdirde ilk ihlal için 1000 dolara kadar para cezası ile karşılaşabilirler. Amaç, yolcuları İspanyol jambonlarından ya da tropikal mangolarından mahrum bırakmak değil, ülke tarımını potansiyel yıkımlardan korumaktır. Çoğu insanın fark edemeyeceği yabancı zararlılar geçmişte milyarlarca dolarlık hasara neden olmuştur. Örneğin Florida'da narenciye endüstrisi, 2007 ile 2014 yılları arasında Asya narenciye psilidinin istilası nedeniyle 2 milyar 900 milyon dolar zarar görmüştür. Benzer şekilde 1990'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'ne giriş yapan Asya uzun boynuzlu böceği, sert ağaçları harap etmiş ve 373 milyon dolar maliyette yok edilmiştir.
Bu risklerle mücadele etmek için GBP, Ginger Perrone gibi tarım uzmanlarına güvenmektedir. Ginger'ın görevi, zararlılar ya da hastalıklar yoluyla tehdit oluşturan eşyaları incelemek ve el koymaktır. Ginger, şüpheli eşyalarla karşılaştığında genellikle muffin canavarı adı verilen bir makineyi kullanarak yok edilmelerini sağlar. Bu endüstriyel öğütücü, meyve, sebze ve diğer el konulan maddeleri bulaşma ihtimalini ortadan kaldıracak şekilde parçalar. Herhangi bir günde 120 pound gıda bu makinede tanınmayacak hale gelir. Ancak Ginger'ın uzmanlığı makine kullanımıyla sınırlı değildir. İncelediği her bir meyve ya da bitki materyali, zararlı ya da hastalık belirtileri açısından dikkatlice analiz edilir. Bazen larva ya da böcek gibi küçük ama tehlikeli kaçakları keşfeder ve bunlar etkisiz hale getirilip daha fazla analiz için Amerika Birleşik Devletleri Tarım Bakanlığı'na gönderilir. Bu önleyici tedbirler, ülkenin gıda tedarikini korumada kritik öneme sahiptir. Yılda 34 milyon yolcu hacmi göz önüne alındığında her çantayı ayrıntılı bir şekilde incelemek imkansız gibi görünebilir. İşte bu noktada başka bir dört ayaklı uzman ekibe ihtiyaç duyulur. Karşınızda Biscuit, Beagle timinin bir üyesi. Spike'dan farklı olarak Biscuit, uyuşturucu yerine gıda maddelerini tespit etmek için eğitilmiştir. Biscuit gibi Beagle cinsi köpekler, insanlardan 1000 kat daha güçlü olduğu söylenen olağanüstü bir koku alma yeteneğine sahiptir. Bu köpek memurlar, %90 gibi etkileyici bir doğruluk oranına sahiptir. Biscuit'in eğitimi 5 hedef kokuyla başlamış ancak yıllar içinde repertuarını 150'ye kadar çıkan farklı kokuları tanıyacak şekilde genişletmiştir. Biscuit'in yalnızca 3 üzüm içeren bir valizi işaret etmek için oturduğunu görmek, bu hayvanların ne kadar şaşırtıcı bir hassasiyete sahip olduğunu gösterir. Biscuit bir potansiyel bulguyu işaret ettikten sonra bagaj uzmanlar tarafından doğrulama için Ginger gibi tarım uzmanlarına teslim edilir. Keşifler oldukça şaşırtıcı olabilir. Bir olayda Ginger, bazı bölgelerde yaygın olan asma yaprakları ve at etinden yapılmış sosisleri ortaya çıkarmıştır. Başka bir keşif ise çoğaltma amaçlı bir bitki içeriyordu ve bu bitkinin Amerika Birleşik Devletleri'ne de girişi için özel izin gerektiriyordu. Bu tür durumlar gümrük yetkililerinin karşılaştığı çeşitli zorlukları göstermektedir. Tespit edilen yasaklı ürünler ya yakılır ya da öğütücüye gönderilir. JFK'deki kaçak eşya odası bu ürünlerin çoğu için son duraktır. Çoğu zaman dağınık ve cazibeden uzak bir iş olmasına rağmen Ginger, Amerikan tarımının güvenliğini sağlama konusundaki rolünden gurur duymaktadır. Kontrol edilmeyen zararlılar ya da hastalıklardan kaynaklanabilecek potansiyel felaketleri önlemenin önemini anlamaktadır. Riskler büyüktür ve iş yorucudur. Çoğu Amerikalı için market raflarında kusursuz meyve sebzeler görmek sıradan bir durumdur. Ancak bu standardı korumak için harcanan muazzam çabayı çok az kişi düşünür. Ülkenin tarımını korumak yalnızca gıda fiyatlarını sabit tutmakla ilgili değildir, birçok kişinin hafife aldığı bir yaşam biçimini sürdürmekle ilgilidir. Yolcular bagajlarındaki önemsiz görünen eşyaların sonuçlarını çoğu zaman hafife alır. Bir portakal, birkaç üzüm ya da bir parça peynir büyük bir mesele gibi görünmeyebilir ancak bu eşyalar tüm ekosistemleri mahvedecek zararlılar ya da patojenler taşıyabilir. Varışta bu tür eşyaları beyan etmek yalnızca yasal bir yükümlülük değil, aynı zamanda daha büyük bir iyilik için bir sorumluluktur.
Bu yüzden bir dahaki sefere uluslararası bir seyahat için valizinizi hazırlarken, o meyveyi ya da özel sosisinizi çantaya koymadan önce iki kez düşünün. Unutursanız bile Steve ve Ginger gibi memurlar ve sadık köpek ortakları Spike ve Biscuit görev başında olacaktır. Görevleri nettir: Amerika Birleşik Devletleri'ni tehditlerden korumak, bir seferde bir valiz. Ve belki bir ya da iki atıştırmalık kaybedeceksiniz, ancak bu isimsiz kahramanların ülkeyi güvende tutmak için yorulmadan çalıştığını bilmenin huzurunu kazanacaksınız.